Ne çektin be Gülistan? Ne çekti bunlar? Ne didindin be Selahattin? Ne çektin be Selahattin? Çok çektin Gülistan. Ne çektin be Rıza? 9 yaşına kadar ay ne işedin be çocuğum. Sanki nehirleri içtin içtin de işedin be yavrum.
Ne çekti be?
Arıyor gene ya tebrik etmek için. Alo, buyurun efendim. Kim efendim? Kim?
Ben Vasfiye teyzem. Televizyonda gördüm, kanaldan numaranı aldım. Ne çektin be Gülistan? Bir araba alacağım diye kendini yerden yere attın be çocuğum.
Yok Vasfiye teyze, bizim araba filomuz var da biz hani ana olsun diye katıldık hani oyalanma maksatlı.
Oyalanacaksın, ne yapacaksın? O cüce oğlanın gözü dışarıda, dökeceksin elemini, kederini pimpon topundan çiçeğe. Gülistan, topuklu pabuçla bile beline gelmeyen oğlanla ömrünü tükettin be çocuğum. Baktım televizyona da, ay çok da yaşlanmışım be yavrum.
Ya Vasfiye teyze, ben Selahattin'in gözü dışarıda değil ki.
Ah, ah. Ameleydin. Sıskacıktın şöyle, harç karardın yazık. Ay Şehmuz Bey de ne döverdi seni be.
Ya şöyle bir kere enseme vurdu. Ustam sonuçta.
Yo, Şehmuz Bey iyi adamdır.
İyidir tabii, iyi.
Ha, baktı dövse de sövse de senden bir şey olacağı yok. O da haklı. Dedi kızı kimse almıyor, bari bu alsın. Selahattin. Armut suratlıyı sana kakaladılar be çocuğum.
Gülistan iyidir, otoriterdir ama alttan alarak...
Alttan alacaksın. İç güveysi gelmişin. Almayıp da ne yapacaksın? Mecbur.
Hayır ben...
Ne çektin be el alemin evinde sığıntı gibi. Ömrünü tükettin be yavrum.
Ben... Aslında... Yo.
Arada erkek olup çapkınlık yapacaksın da. Eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne didindim be Selahattin.
Selahattin ne oldun ya?
Çok çektim ben ya, çok çektim ben ya.
Tabii. Akıt derdini, elemini, ah içine atma. Neyse ki Vasfiye teyzeniz geldi, artık size bir dayanak olur. Ne çektiniz be? Buldun mu defteri Servet?
Yok vallahi. Aradım, şey edemedim. Komşuya bile sordum. Yok.
Mutfağa da bakarız sonra. Ay şu tarifleri 20 yıldır benden saklamak için ne didindin be Servet?
Ay aşk olsun Vasfiye. Defterin arasında kaç yıllık kağıtlar ay uçmuş mu ne olmuş artık.
Bana bak. Ne lezzetli elin vardı kız.
<laughs> Sağ olasın.
Sofra kurardı bu. Şehmuz Bey eve gelir ilkin sofraya bakardı ne var diye.
<laughs> Vallahi. <laughs> Önce yemeklere bakardı ilahi. <laughs> Doğru.
E nereye bakacak Servet? Sana mı bakacak? Ona da yazık, o da haklı.
Ben geç kaldım. Pardon.
Aferin. Ay yakışıklı da çocuk be.
Evet çok. Böyle özel bir çocuk.
Anladım onu, özel çocuk. Çok zor be kızım.
Evet yani ilgi alaka fazla oluyor.
Bu hale getirene kadar kim bilir ne paraladın kendini be Gülistan.
Büyütene kadar.
Allah'tan gelene eyvallah diyeceksin, ne yapacaksın?
Yani ben anlamadım tam.
Gülistan, doğumda mı böyle oldu, sonra mı böyle oldu yavrum ha?
Ne oldu ki ya?
Ay gelmiş çıplak ayaklarıyla çap çap yere basıyor da iyiyim diyor. Ayakkabımı giyiyorum teyze diyor ya. Ağzı Şam'da gözü Bağdat'ta. Bana bak. Yemeğini temizliğini kendi beceriyor mu Gülistan?
Ya sen ne diyorsun Vasfiye teyze ya? Aa, benim oğlum aslanlar gibi ya. Aa, çalışıyor, işe gidiyor o ya. Şeyde koskoca bu bungalov Smith'ler gillerde çalışıyor ya. Müdür.
Aferin.
Ya
Bacakta iki kırık öyle mi?
Cüzdanını müzdanını almışlar yazık. Bir topallığı kalmıştı, o da oldu. Ne çektin be Selahattin?
Bereket telefonun üstünde bırakmışlar.
Neyse ki oradan bulunmuş Bora Bey.
Aman buna da şükür.
E benim uğrum. Hayır, içim temiz ya ondan diyorum. Hep iyi niyetimden.
Ensonhaber.com.